10. sınıflar 3. ünite yani şiir ünitesiyle karşınızdayım. Türk Dili ve Edebiyatı dersimize hoş geldiniz. Önemli bir ünite, yazılınızda fazla fazla çıkacak bir ünite ile karşı karşıyayız. Kodlamalarımız devam ediyor. Efsane kodlamalar yaptım. Aklınızdan hiç çıkmayacak özellikle görsellerimiz biliyorsunuz ki çok çok önemli arkadaşlar. Bunun dışında bir de edebiyat kampımız başlayacak biliyorsunuz ki o kampa da katılmanızı kesinlikle öneriyorum. Çünkü edebiyat bir bütün, bütünden alıp aslında o parçaları birleştire birleştire ilerlemiş olacağız. O zaman hazırsanız efsane bir ders sizi beklemektedir efendim. Evet, Divan-ı Lügat-ı Türk'le başlıyoruz. Divan-ı Lügat-ı Türk'ü şöyle kodlayacağız arkadaşlar. Bir gün Kaşgarlı Maho diye bir karakterimiz var ve bu karakterimiz köyde kopuz çalarak bir şölene katılıyor. Şölenlerde kopuzlar meşhurdur biliyorsunuz ki ve o şölenlerde çalınan kopuzun etkisiyle aklına İstanbul'daki sevgilisi düşüyor ve koşa koşa İstanbul'a gidiyor. Saat tam 11.11'de İstanbul'da bulunuyor. Bakın 11.11 sevgilini siz düşünüyor. Unutmayın bu 11.11'i biraz sonra bir şeyde kullanacağız. 11.11'de Kaşgarlı Maho İstanbul'a gidiyor. Sevgilisinin babası oldukça böyle ticaretle uğraşan bir adam, zengin bir adam. Dolayısıyla onun gözüne girebilmek için İstanbul'da bir lokumcu dükkanı açıyor. Çünkü diyor ki Araplar ancak böyle lokumu falan severler. Ben de Arapların gözüne gireyim, şuradan da biraz para kazanayım diyor. Ve Turkish Delight diye bir lokum fabrikası açıyor. Bakın şimdi Turkish Delight aklınıza nereden gelecek biliyor musunuz? Divan-ı Lügati Türk. Bak Delight, Divan-ı Lügati Türk, Turkish Delight diye bir lokum dükkanı açıyor. Sonra oradaki Araplarla öyle bir anlaşıyor ki Araplara Türkçeyi öğretiyor. İşte bizim Divan-ı Lügati Türk'ümüz de bu değil midir? Araplara Türkçeyi öğretmek amaçlı yazdık. Bizim Kaşgarlı Maho da bunu yapıyor zaten. Sonra diyor ki evet ben Araplara Türkçeyi çok güzel öğrettim. Araplara Türkçeyi öğretmek için zaten Turkish Delight yani Divan-ı Lügati Türk'ü oluşturmuştum. Dolayısıyla bunda başarılı oldum. O zaman ben adımı da Kaşgarlı Mahmut olarak bir değiştireyim diyor ve bundan sonra ismi Kaşgarlı Mahmut olarak kalmış oluyor arkadaşlar. Ardından neler oluyor peki? Kaşgarlı Mahmut şunu yapıyor. 11-11 demiştik ya, o koşuk dediğimiz şey aslında zaten 11'li hece ölçüsüyle yazılıyor ve o Turkish Delight Divan-ı Lügati Türk'ün içerisinde zaten koşuklar, savlar, sagular, destanlar o kadar çok ki bunu ne yapıyor? Bize güzel bir şekilde yansıtıyor. Ve sevdiği kıza da ulaşıyor mu? Ulaşıyor. Ama sevdiği kızın babasının adını da bir bilelim. Ebul Kasım Abdullah. Zaten Divan-ı Lügati Türk'ü de biz Ebul Kasım Abdullah'a sunmuş oluyoruz. O zaman nasıl bir kodlama yaptık arkadaşlar? Nefis bir kodlama olmadı mı? Divan-ı Lügati Türk deyince aklımıza Kaşgarlı Maho gelecekti.
Sevgilisine ulaşmak için öncelikle bir köydeydi bu. Kopuz adı verilen bir şölenin içerisindeydi. O şölende kopuzlar çalıyordu. Ondan sonra bayağı böyle bir sevgilisi aklına düşüyordu ve İstanbul'a gitmek istiyordu. Kopuz koşa koşa İstanbul'a gidiyor. Koşuklarda zaten kopuzlar çalar biliyorsunuz ki. Ve 11.11'de, tam 11.11'de İstanbul'da oluyor. 11 ile hece ölçüsü kullanıyorduk koşuklarda da, değil mi? Heh. Ondan sonra diyor ki ben sevdiğimin babasına iyi gözükeceğim. Ebu'l Kasım Abdullah'a sunacağım. Ne sunacağım ben? Bir lokum dükkanı sunacağım. Turkish Delight. Bak. Divanı Lügati. Delight oradan gelecek. Turkish, Turkish değil mi? Ha. Türk lokumu. Lokumu kim sever? Araplar sever. Zaten bizim Divan Lügati Türk'ümüzün amacı da Araplara Türkçeyi sevdirmek. O zaman gelsin mi anahtar kelimelerimiz? Gelsin bakalım. Türkçenin ilk sözlüğüdür Divan-ı Lügati Türk. Araplara Türkçeyi sevdirmek. Aslında Türkçenin de Arapça kadar üstün bir dil olduğunu kabul ettirilmek için Kaşgarlı Mahmud tarafından yazılmıştır. Peki kime sunulmuştur? Ebu'l Kasım Abdullah'a sunulmuştur. Divan-ı Lügati Türk'ün içinde koşuklar, savlar, sagular, destanlar bulunmaktadır ve bunlar oldukça önemlidir. Bizim dil varlığımızı da göstermektedir. Divan-ı Lügati Türk aynı zamanda geçiş döneminin en önemli eserlerinden bir tanesidir. Geçiş dönemi eserlerimiz biraz sonra devam edecek zaten. Ve Divan-ı Lügati Türk'e baktığınızda bir sözlükten ziyade aynı zamanda sonunda bir Türkleri gösteren bir haritada bulunmaktadır diyoruz arkadaşlar. Evet, bu kodlamada akıllarımızdan asla çıkmıyor. Kutadgu Bilig'le devam ediyoruz. Ancak bir önceki videolarda biliyorsunuz 10. sınıf oynatma listesinde bunların kodlamasını yapmıştım. Burada 3. ünitede de geçtiği için ben biraz daha üzerinden geçeceğim. Kodlamalı isteyenler oradan tekrar baksınlar arkadaşlar. Çünkü konumuz biraz uzun. Gazeller, kasideler devreye girecek. PDF'lerimiz ücretsiz bir şekilde www.türkçeninmatematigi.com adresinde biliyorsunuz ki. Evet, Kutadgu Bilig bir kodlama gelsin mi? Gelsin bakalım kodlamamız. Al şu Kutadgu Bilig'i Yusuf Has Hacip'e götür. Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig'i Kutadgu Bilikletmem derse Yusuf Has Hacip'ten Kutadgu Bilig'i al da getir demiştik. İşte Kutadgu Bilig mutluluk veren bilgi anlamına geliyordu. Kutatk mutluluk demekti. Bilik bilgi demekti. Mutluluk veren bilgi anlamına gelir ve Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Mesnevi türünün ilk örneğini de bize vermiştir demiştik arkadaşlar. Hadi bakalım Atabetül Hakayık'a geçelim. Atabetül Hakayık ne demek? Bir bunu konuşalım mı? Kodlaması dediğim gibi bir önceki videolarda mevcut. Atabetül Hakayık, hakikatlerin eşiği anlamına gelir. Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştır. Geçiş dönemi eserlerimizin en önemlilerinden bir tanesidir. Ve Atabetül Hakayık'tan biz daha çok hakikatli olmak, erdemli olmak, ahlaklı olmak gibi konular üzerine yoğunlaşıldığını görmekteyiz. Peki Divan-ı Hikmet, Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alınıyordu Divan-ı Hikmet. Yine geçiş dönemi eserlerimizdendi. Bunu da kodlamıştık, hatırlıyorsunuz. Ve Divan-ı Hikmet dediğimizde biraz daha İslamiyet'in gerçekliğini, İslami bilgilerin önemini ve bunu İslamiyet'i nasıl yaşayacağımızı bize Hoca Ahmet Yesevi güzel bir şekilde açıklıyordu arkadaşlar. Peki bunları vermiştik. İlahiye geçelim. Bak nasıl kodluyorum biliyor musunuz?
İlahi kelimesine bir bakar mısınız? İçinde Allah geçiyor ilahi kelimesinin. İlahi kelimesinin içinde Allah geçiyorsam ne demek arkadaşlar? Şöyle bakın bakalım, şöyle de bir bakalım. Allah kelimesi geçiyor, gördünüz mü? Heh. O zaman Allah sevgisini işleyeceğim ilahilerde. Allah sevgisi, Allah'a duyulan özlemi işleyeceğim. Hece ölçüsüyle kaleme alacağız ve ilahi deyince aklımıza Yunus Emre gelecek, değil mi? Mesela şöyle bir ilahisi var onun. Şol cennetin ırmakları, gezer Allah deyu deyu diye hep böyle Allah kelimesi geçer ve hece ölçüsünü kullanır. Ve Yunus Emre dediğimiz zaman aslında ilahi türüyle de özdeşleşmiştir. Ama bunun dışında kimler vardır hocam derseniz, kimler vardır? Evet, Divan-ı Hikmet'te de biz görüyoruz ilahileri. Hoca Ahmet Yesevi de ilahinin önde gelen temsilcilerindendir diyoruz. Derin bir aşk var arkadaşlar ilahilerde. Bestelenebilir, yani bir ezgi de vardır ama öncesinde ne yapılır? Daha böyle hece ölçüsüyle bir kaleme alınır. Ondan sonra uygun besteyle, ezgilerle söylenir. Daha çok biz Ramazanlarda, değil mi, ilahileri dinleriz. Şarkıdan ötedir aslında. Halk edebiyatında ilahi, biz buna divan edebiyatında şarkı adını vereceğiz. Ancak burada dediğimiz gibi daha çok dini motiflerinde ön plana çıktığını göreceğiz. Geldik nefese. Çok güzel bir kodlama yaptım. Bayılacaksınız, aklınızdan hiç çıkmayacak. Gelin şöyle bir gözümüzde canlandıralım. Beşiktaş diye bir semt vardı. Bilirsiniz, İstanbul'da olanlar bilir, bilmeyen de bilmelidir. Nereden bilir? Takımdan falan da bilir, değil mi? Stat da orada. Beşiktaş soğuk oluyor, tamam mı? Sahile çok yakın. Bir gün Pir Sultan Abdal o soğukta donuyor ve bir ateş yakıyor Beşiktaş'ta ısınmak için. İleriden de gelen bir adam görüyor, tamam mı? Adam da o soğukta kafasında da bir fes var, fes uçup gidiyor. Diyor ki oğlum gelsene, ne yapıyorsun orada? Gel de abdal mısın bu soğukta geziyorsun? Gel şurada ateş yaktım bir ısın diyor. O da diyor ki ne? Fesim mi düştü diyor. Böyle fes düşüyorsa farkında değil adam. Soğuğa bayağı kanalize olmuş. Ne, fesim mi düştü diyor. Tamam geleyim diyor. Birlikte ısınıyorlar arkadaşlar. Tamam mı? O zaman buradan nasıl bir çıkarım yapacağım bak. Nefes, ne? Fesim mi düştü? Nefes. Nefes nazım biçimi Alevi Bektaşi tarikatına bağlıdır. Alevle ısınıyorlardı ya bunlar. Heh. Beşiktaş, Bektaşi, böyle bir çıkarım yapıyorsunuz, birbirine yakın. Zaten ilahinin de bir türü. Yani Alevi Bektaşiler ilahiye nefes derler. Tamam. Pir Sultan Abdal dedik ya, Pir Sultan Abdal orada ateş yakıyordu. Heh. Dolayısıyla Pir Sultan Abdal nefesin en önemli temsilcisidir. Tamam. Başka ne bileceğim hocam? Nefeslerde ne işlenir biliyor musunuz? Hazreti Muhammed ve Hazreti Ali sevgisi işlenir. Bu önemli. Ve nefesler hece ölçüsüyle yazılabildikleri gibi aruz ölçüsüyle de yazılabilirler. Yani iki ölçüyü de kullanabiliyoruz. Ve nefes dediğimiz zaman arkadaşlar ezgilerle de söylenme özellikleri vardır. Ve genel olarak nefeslerde aslında ezginin yoğunluğunu da çok ciddi bir şekilde görürsünüz. Ama nefes türü dediğimiz zaman az önce de söylediğimiz gibi o ateşin başında ki Pir Sultan Abdal'dan anlayacağımız üzere Pir Sultan Abdal en önemli temsilcimizdir.
Alevi Bektaşi şairlerine özgü bir nazım biçimidir. Dörtlükler kullanıyoruz bakın burada. Daha çok dörtlükler kullanıyoruz. Aruz kullanırız dedik ama daha çok dörtlükler ve hece ölçüsünün de ön plana çıktığını bilmemiz gerekir. Evet, bir de şu bilgi bizim için çok önemli. Türkler sığır törenlerinde altın kaşıklarla yemekler yiyorlarmış. Ve buyurun efendim, ben de sizin için aldım bu arada. Altın falan değil benimki ama böyle aklınızda da kalsın diye şöyle sarı bir kaşık buldum arkadaşlar. Sonra ne yapıyorlarmış Türkler? Kaşık değil, koşuk, koşuk diye bağırıyorlarmış. Ondan sonra zaten işte Divan-ı Lügati Türk'te geçiyor ya, koşuklar var ya dedik. Ve Divan-ı Lügati Türk'te ne yapıyordu bizim Kaşgarlı Mahmut arkadaşlar? Kaşık kaşık şölende yemek yerken sevgilisi aklına geliyordu. Koşuk buradan aklımızda kalacak. Kaşık, koşuk diyeceksiniz, tamam mı? Kaşık, koşuk. Koşuklar 11'li hece ölçüsüyle yazılıyordu ve bizim Kaşgarlı Mahmut ne yapıyordu? Saat tam 11.11'de İstanbul'da bulunuyordu. Sevgilisi için bulunuyordu. Turkish Delight diye bir yer açmıştı. Kimin gözüne girmek için? Ebu'l Kasım Abdullah'ın gözüne girmek için. İşte Divan-ı Lügati Türk bu çağrışımı yapacak ve aklımızdan hiç ama hiç çıkmayacak. Evet, kaşığımı da beğendiyseniz şöyle bir beğene de basarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Bir de efsane bir bilgi de size vermek isterim. Şimdi arkadaşlar bugün itibariyle edebiyat kitabımda çıktı. Bu seneye özel. Genelde bana soruyorsunuz, hocam 10. sınıf kitabınız var mı? Buna gerek yok. Neden? Çünkü 10. sınıfı bugün alacaksın. Seneye, hatta seneye demeyeyim, birkaç ay sonra işlevi gidecek. Bizim AYT Edebiyat kitabımız 9, 10, 11, 12 hepsini kapsıyor. Yani tek bir kitapla bütün seneyi görmüş oluyorsun. Bir de şöyle bir durum var. Yani şu an alıyorsun, 11'i de kullanmış oluyorsun, 12'yi de kullanmış oluyorsun. Kitap fiyatlarına her zaman zam geliyor. Bunun sebebi kağıda gelen zam. Bunun sebebi, yani biraz daha ekonomiye girersek, doların yükselişi. Şimdi alırsanız arkadaşlar bunu da böyle hızlıca kullanmış olacaksınız. Geldik en önemli nazım şekillerinden biri olan maniye. Mani aklımıza money'den gelecek. Money yani para. Para ne yapılır? Saçılır. Money ne yapılır? Harcanır. Money ne yapar? Yani mani ne yapar? Toplumu ayakta tutar. Toplumun yaşamasını sağlar değil mi? Para da bunu yapmaz mı arkadaşlar? Halkı ayakta tutar ve bir bilinç oluşturur. İşte maniler de bunu yaparlar. Maniler yedili hece ölçüsüyle yazılırlar. Maniler A, A, X, A şeklinde kafiyelenirler. Sadedir. Toplumun örfünü, adetini, geleneğini, göreneğini yansıtırlar ve maniler genel olarak hatta hepsi anonimdir. Kim tarafından yazıldığı belli değildir. Bir tane mani söyleyeyim mi size? Ramazan davulcularından çok duyarsınız ve hatta biliyorsunuz bence bunu. Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma. Unutursan küserim, mektubunu keserim. Beni de unutmazsanız ve beğenirseniz videomuzu da mutlu olurum. Türküyle devam ediyoruz. Bakın aklımıza nereden gelecek. Türkü, Türk değil mi? Çağrıştı mı? Çağrıştı çok basit yani direkt. Zaten buna türkü denilmesinin sebebi var arkadaşlar. Türklerin bizim edebiyatımıza kazandırdığı bir türdür türkü, değil mi?
Evet, Türklerin bizim edebiyatımıza kazandırdığı bir türdür ve ilk bölümüne bent adı verilir ve sonrasında o tekrar eden kısımlara ise kavuştak ismi verilir. Ona karat diyorsunuz ya şarkıda. Türküde buna kavuştak denilir ve türküler hece ölçüsüyle kaleme alınırlar. Halkın duyguları, düşünceleri, acıları, ızdırapları türkülere konu olmuştur. Doğa türküleri olabilir, aşk türküleri olabilir ya da genelde böyle gurbette acı çeken insanların hayatlarını anlatan türkülerde görmüş oluyoruz. Ve nereye geçiyoruz? Divana geçiyoruz. Çok severim. Bayılırım divan edebiyatına bu arada arkadaşlar. Nefis kodlamalar yaptık. Hiç merak etmeyin. Divan edebiyatını önce bir konuşalım. Nedir divan edebiyatı diyelim. Divan edebiyatının çok fazla ismi var. Divan edebiyatına niye divan deniliyor biliyor musunuz? Çünkü şairler şiirlerini divan adı verilen defterlere yazıyorlar. O yüzden adına divan edebiyatı diyoruz arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Başka hangi isimleri verebiliriz hocam? Eski Türk edebiyatı diyebiliriz. Saray edebiyatı diyebiliriz. Çünkü saraydaki padişahlara yazılan şiirlerden oluşuyor bu edebiyat. Başka ne diyebiliriz? Yüksek zümre edebiyatı diyebiliriz. Yüksek zümreye hitap eder. Halk ikinci plandadır. Sanat sanat için anlayışı vardır. Kapalı bir dil vardır. Gelin şöyle özelliklerini böyle tek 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 bir görelim mi? Bence görelim. 13. yüzyılda başlıyoruz. Hoca Dehhani ile başlıyoruz. Biraz sahte bir hoca bu. Kendisi hoca değil biliyor musunuz? Hoca Dehhani. Kime benzettiniz bunu? Değil mi? O malum hocaya benzettiniz. Hoca Dehhani de hep din dışı şiirler yazıyor değil mi? Şöyle bir malum hoca vardı. Neyse şu an kendisi bir parmaklıklardan bir pencere. <laughs> Ezhel'in şarkısı. Güzel yerini buldu. İşte tam bizim Hoca Dehhani de aklınız oradan kalsın. Hoca Dehhani din dışı konularda yazar arkadaşlar. Kendi lafta hoca işte. 13. yüzyılda Hoca Dehhani ile başlıyor. 19. yüzyıla kadar süren bir edebiyat. Bir asrın edebiyatını görüyorsunuz. Ve saray edebiyatı dememizin nedeni ne? Az önce söyledik, padişahlara övgüler var. Peki divan edebiyatı deyince aklımıza başka ne gelecek? Gazel, kaside, rubai, tuyu, mesnevi gibi nazım şekilleri gelecek ve divan edebiyatında aruz ölçüsü kullanacağız. Hece yok. Hece yok. Çünkü sadelik yok. Kapalı bir edebiyat. Oldukça ağır, ağdalı bir dil var. Ne kadar çok Arapça, Farsça kelime kullanırsanız o kadar çok iyisiniz. Ve divan edebiyatında siz şairsiniz ya, o şairler ne kadar çok böyle kapalı ve karşıdaki kişiyi öven şiirler yazarlarsa hemen bir kese altın alıyorlar. O yüzden böyle övgülerle dolu bir edebiyattır. Yine mazmunlara çok fazla yer verilir. Aşk acısı vardır burada, aşk acısı ve sevgiliye kavuşamama vardır. Mazmun önemli. Ne demek hocam mazmun? Mazmun kalıplaşmış ifade demek. Mesela sevgilinin boyu selviye benzetiliyor. Boy demiyor bunlar, selvi diyorlar. Ne demek selvi? Hatta çıkmış bir sınav sorusu, servi hıraman derler sevgiliye.
Yürüyen selvi. Sevgili yürüyen bir selviye benzetilir. Boyu ince ve uzundur. Sevgilinin saçları yılandır çünkü aşığın gönlüne dolanır. Sevgilinin yanakları şarap, dudakları gonca, küçüktür. Kaşları yay, kirpikleri ok gibidir. Ne yapar? Aşığın gönlüne çat diye saplanır. Dolayısıyla işte böyle mazmun, kalıplaşmış ifadeler görürsünüz. Ve divan şiirinde başlık yoktur. Başlık gazeldir, başlık kasidedir, başlık rubaidir. Başlık yoktur ve belli konular vardır zaten ve bütün şairler aynı konuyu işlerler. Ancak burada sizin şairliğinizi ön plana çıkaran şey aynı konu. Konumuz aynı, aşk acısı. Ama sen ne kadar güzel kelime kullanabiliyorsun. Burada önemli olan budur diyoruz arkadaşlar. Peki bunun dışında nedir divan edebiyatı? Divan edebiyatı dediğimiz zaman toplumsal meseleler tabii ki yok arkadaşlar. Sadece Nefi'de görebilirsiniz. Nefi aslına bakarsanız dönemin padişahlarını da eleştirir ve şöyle der: Tacu destar ile tefahür eden açamaz başını keli görünür. Yani tacı ve tahtıyla övünenler taçlarını ve tahtlarını bir yere bırakıp halkın içine karışamazlar. İşte o zaman yaptıkları yolsuzluklar, ahlaksızlıklar belki ortaya çıkar. Biraz Nefi'de biz bunu görüyoruz. Nefi'nin Siham-ı kazası çok meşhurdur mesela. Babasını bile hicvetmiştir. Nefi zaten boğdurularak öldürülüyor biliyorsunuz ki. Celladını bile hicvediyor. Hikayeyi anlatayım mı? Aklınızda kalsın. Bu hikayeleri de bilerek anlatıyorum ki böyle aklınızdan hiç çıkmasın arkadaşlar. Nefi bir gün, normalde Nefi'nin esas adı Ömer, ancak Nefi mahlasını kullanıyor. Bir gün saraya gidiyor, bir işte gazel yazmış ya da işte kaside üstadı ya, kaside yazıyor Nefi, saraya gidiyor, tamam mı? Ondan sonra sarayda padişaha şiiri okuyor ve kasideyi okur okumaz saraya yıldırım düşüyor. Diyorlar ki Nefi uğursuz bir adam. Atın bunu saraydan. Sonra Nefi durur mu? Sürekli eleştiriyor ama, tamam mı? Padişahı eleştiriyor, sadrazamı eleştiriyor. Ve hatta bir gün diyor ki sen o kadar yüce bir padişahsın ki benim tarafımdan övülmeye nail oldun. Hangimiz daha yüce acaba? Değil mi? Burada bunu sorarsınız. Hı. İşte sonrasında Nefi diyor ki bunu biz boğduralım diyorlar. Sonra bir gün İşte celladı falan geliyor, boğdurularak öldürülecek, tamam mı? Celladı geliyor ve Nefi'ye diyor ki bir özür mektubu yazalım biz. Bu özür mektubundan sonra belki olur ki seni affederler. Cellat da siyahi. Nefi'nin dili de arkadaşlar öyle böyle sivri değil yani. Cellat tam böyle kağıda özür mektubu yazarken mürekkep kağıda damlıyor ve Nefi diyor ki mübarek teriniz kağıda damladı efendim. Bunun üzerine cellat durur mu? Kağıdı parçalıyor, atıyor. Ondan sonra da Nefi'yi boğdurduktan sonra hemen İstanbul'un soğuk denizine atmış oluyor. İşte dilinin kemiği olmaması böyle bir şey. Dediğim gibi babasını bile hicvediyor. Sihamı kazası çok önemli. Tamam, Nefi deyince bu aklınıza gelecek. Kaza okları ok gibi saplıyor. Peki Fuzuli deyince, Fuzuli de aşk ve ızdırap şairi arkadaşlar. Aşk acısından bu sanatçılar hep böyle acı çekiyorlar. Aşk acısı onları içini yakıyor, bitiriyor diyebilirsiniz. Ve divan edebiyatı dediğimiz zaman aslında evet dedik ki aruz ölçüsünü kullanacaklar, sanat sanat içindir anlayışı olacak ama Nefi'de çok da az da olsa böyle toplumsal meseleleri görebileceksiniz. Peki hocam başka ne diyebiliriz divan edebiyatı ile ilgili? Divan edebiyatında nazım şekilleri ve nazım biçimleri olmak üzere iki bölüme ayırabilirsiniz arkadaşlar. Ama genel olarak kapalı bir anlatımdır ve şiirler ön plandadır diyebiliriz. Peki o zaman gazelle bir başlayalım. Hadi bir gazeli kodlayalım. Bak gazel nereden gelecek aklınıza biliyor musunuz? Ezel diye bir dizi vardı. İzlediniz mi? Ezel. Ezel'den gelecek arkadaşlar. Gazel, Ezel. Ezel'de aşk acısı var, kavuşamama var, sevgilisinin onu aldatması var. Gazel de bu. Aşk acısı. Şairler aşk acısı çekiyor. Tıpkı Ezel dizisinde olduğu gibi. Bak gazel, Ezel. Gazel, Ezel değil mi? Heh. Aşk acısı var. O aşıklar asla sevgiliye kavuşamıyorlar, tamam mı? Kavuşamama var. Vuslata eremiyorlar. O zaman sevgilinin aşkından duyulan ızdırap işlenecek. 5-15 beyit kullanılacak gazellerde. 5-15 beyit. Gazelin ilk beytine matla diyeceğiz. Bak kelimenin köküne bir iner misiniz? Matla. Tulu'dan gelir. Tulu, doğma, doğuş. Gazelim doğdu artık. Tamam, ilk beyti. Makta son beytidir. Makta kat ettim artık. Bak noktayı koydum. Makta nokta. Değil mi? Böyle bir çağrışım yapsın. Makta nokta nokta koydum bitti. Değil mi? Böyle bir rap şarkısı vardı galiba. Noktayı koydum bitti. Makta bitiş. Peki şairin adının geçtiği bölüm aynı zamanda tabii ki mahlası olmuş oluyor. 5-15 beyit. Peki nasıl kafiyelenir hocam? Bana bir şiir verdi. Onun gazel olduğunu nasıl anlarım? Bakın ilk beyit AA olacak. AA sonra BA sonra CA diye gidecek. Yani ilki AA diye kafiyelenecek. BA, CA diye gitmiş olacak diyoruz. Peki önemli bir sanatçımız var. Kim var? Ahmedi var arkadaşlar kitaplarınızda da. Ben Ahmedi'yi de nefis bir şekilde kodladım. Ahmet Çakar'dan aklınızda kalacak. Beyaz futbol diyeceğiz Ahmedi'ye. Ahmet Çakar'ı biliyorsunuz ki böyle o beyaz futbol programında İskenderler havalarda uçuyor.
Ali, getir şu İskenderleri.
Bak programda İskender yiyor. Adamlar böyle mangalla İskender yapmışlar. Ahmedi'nin İskendername diye bir eseri var. Sevgilisini de Ahmedi genelde İskenderci'ye götürüyor yemek yemeye.
Ali, getir şu İskenderleri.
Ahmedi'nin İskendernamesi bizim için önemli arkadaşlar. Tamam mı? İskendername, Ahmedi. Bir de onun arkadaşları var değil mi? Bir tanesi Sinan Engin, bir tanesi Rasim Ozan Kütahyalı.
Ben öyle her şeyi yemem. Nereden bu İskender kardeş?
Birine Cemşit deyin, birine Hurşit. Bunlarda sürekli bir atışma var. Sürekli de böyle bir edepsiz konuşmalar falan da görüyorsunuz. Mirkatül Edep'te bunların en önemli eserleri olmuş olacak. O zaman ne diyorum Ahmedi'ye? İskendername, Mirkatül Edep ve Cemşid-i Hurşit en önemli eserleridir. Geldik kasideye. Kaside aklımıza Kaslı Kanuni'den gelecek arkadaşlar. Kaslı Kanuni. Çünkü kaside din ve devlet büyüklerini övmek için yazılır ve Kanuni de biliyorsunuz ki önemli bir devlet büyüğü. Ne yapıyor Kanuni? Hürrem'le ilk tanışması gerçekleşiyor ve Hürrem'e diyor ki natlanan sırtıma diyor. Natla makta'dan aklımızda kalacak. Matla ve makta az önce de gazelde konuşmuştuk. Aynı gazel ve kasidede aynı bölümler arkadaşlar.
Natla lan sırtıma, matla başladı artık o aşk. Matla, tulu doğdu yani o aşk artık. Sırtıma atla diyerek ne yaptım? Matla, doğma, doğuş yani ilk bölümü. Nakta, makta, noktayı koydum. Makta, nokta, artık noktayı koydum. Kaside bitmiş oldu. O zaman kasideler dediğimiz zaman 33 ila 99 beyit arasında değişir. Din ve devlet büyüklerini övme amaçlı yazılır. Ve kasideler de yine gazeller gibi A, A, B, B, A, A, B, A, C, A diye kafiyelenir. Ve burada nasıl ikisini ayıracağız hocam derseniz tam olarak şu şekilde ayıracaksınız. Gazellerde arkadaşlar bir sevgiliyi övme varken kasidelerde o Kaslı Kanuni'den aklımızda kalacak bir devlet büyüğünü, bir din büyüğünü övme vardır. Daha çok devlet büyüğü buradan aklımızda kalacak. Ve Nefi'nin kaside üstadı olduğunu unutmayacaksınız. Az önce konuşmuştuk, Nefi'nin hayat hikayesinden bahsetmiştik zaten. Peki başka ne diyebilirim? Başka ne diyebilirim kaside ile alakalı? Arkadaşlar kasideler bölümlerine ve konularına göre ayrılacaklar. Kasidenin konuları dediğimde tevhid. Bakın nereden geliyor tevhid? Kelimenin köküne bir gidelim mi? Tevhid, vahdetten gelir. Vahdet bir demektir. Allah'ın varlığı birliği anlatılır. Münacat, Allah'a yalvarma, yakarma anlatılır. Naat, peygambere övgü anlatılır. Ve methiye bir devlet büyüğünü övmedir. Fahriye ise kendini övmedir. Şair kendini övüyor. Fahriye Evcen'den aklınızda kalsın. O da böyle kendini öven, kendini beğenen bir kadın değil mi? Fahriye kendini övecek artık. Fahr övmek demek. Kendimi övüyorum. Az önce Nefi övmüştü, demişti ki sen o kadar yüce bir padişahsın ki benim tarafımdan övülmeye nail oldun demişti. İşte bu da ne oldu arkadaşlar? Tam olarak Fahriye olmuş oldu. Ve kasidenin bölümleri. İlk bölüm nesip ya da teşbip bölümü diyoruz. Artık ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Daha kasideye bir giriş yapmadınız. Burada bir bahar tasviri olabilir, bir kış tasviri olabilir ya da bir atı tasvir edebilirsiniz. Bunların adlarını bilmekte fayda var. Bir bahar tasviri yapıyorsanız adı üstünde bahariye. Bir kış tasviri yapıyorsanız şitaiye. Şita kış demek biliyor musunuz? İleride göreceksiniz Cenap Şehabettin'i. Onun Elhan-ı Şitası var. Kış musikileri o şiirinin adı zaten. O halde şitaiye kıştan bahseder, bir kışı tasvir eder size. Rahşiye, rahş at demektir. Bir atın güzelliğini eğer kasidenizde verdiyseniz o da rahşiyedir. Bir Ramazan bayramından bahsediyorsanız adı Ramazaniye olmuş olacak arkadaşlar. Sonra girizgah, esas giriş bölümü olacak değil mi? Kasideye girdiğim bir bölüm olacak. Sonra ne olacak? Methiye, yine kimi övüyorsam onu övgüye devam edeceğim. Tegazzül ne olacak ki sınav sorusuydu daha önce. Tegazzül bak GZL geçti ya, kasidenin içinde kökte geçiyor bak tegazzül GZL. Kasidenin içinde bir gazele yer verdiyseniz artık işte bu ne olacak arkadaşlar? Tegazzül. Kasidenin içinde gazele yer verdim. O halde kasidenin içinde gazelin yer almasıdır. Ve Methiye, şair kendini methedecek, övecek ve dua, artık kime yazdınız o kasideyi onun için dua etmiş olacaksınız arkadaşlar. Dediğimiz gibi kasideler bizim için oldukça önemli. Ve son olarak geçiyorum şarkıya. Yine Türklerin bizim edebiyatımıza kazandırdığı bir türdür şarkı. Şarkılar aruz ölçüsüyle yazılabildiği gibi hece ölçüsüyle de yazılabilir ve bizim edebiyatımızda ilk şarkı örneklerini Naili vermiştir ve edebiyatımızda en önemli şarkı örneklerini Nedim vermiştir. Nedim 18. yüzyılın en önemli sanatçılarından bir tanesidir. Nedim deyince 18. yüzyıl şöyle aklınızda kalabilir mi? Şöyle bir kodlama yapalım mı? Gençler 18 yaşına geldiklerinde 18. yüzyıl onların çapkınlıklarının, onların böyle hovardalıklarının bir dönemidir. İşte bizim Nedim de çok hovarda, biliyor musunuz? Çapkın bir şair. Çapkın Nedim diyoruz biz ona. Sevgilisinin evindeyken patrona Halil isyanı sırasında damdan dama atlayarak vefat etmiş bir sanatçıdır Nedim. Ama Nedim dediğimiz zaman İstanbul şairidir aynı zamanda. Mahallileşme akımını bizim edebiyatımıza getirmiş bir sanatçıdır ve şarkının da en güzel örneklerini verir. Mesela şöyle bir şarkısı vardır, çok popülerdir. Gidelim servi revanım yürü Sadabad'a, işte üç çifte kayıkla emrine amade, gidelim servi revanım yürü Sadabad'a diye. Sadabad, kayıkla gezmek, zevk ve eğlence Nedim'in işidir. 18. yüzyılda da zaten böyle değil midir? Hatırlayın bir tarihten. Eğlenelim, gülelim, zevk alalım dünyadan derler. Dolayısıyla sonrasında da zaten koca bir imparatorluğu yerle yeksan ederler. O zaman şarkı bizim için yine önemli bir türdür demiş oluyoruz. Ve üçüncü ünitemizi bu şekilde nihayet erdirmiş oluyoruz. Peki yazılınızda hangi ünitelerden sorumlusunuz? Aşağıya yazın. Yazılınızı nasıl çekeyim? Test mi olacak, klasik mi olacak? Bunların da bir bilgisini almak isterim. Ve bunun sonucunda benden başka neler istiyorsunuz? Onları da bir alırsam hepsini şöyle notlarımı alıp çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Daha da kanalımızın ilerlemesi sizin istekleriniz doğrultusunda gerçekleşecek. Siz istediniz, ben çektim köşelerimiz devam edecek. O halde günün sorusu gelsin ve ders nihayete ersin diyorum. Ben eminim ki çok fazla 11. sınıf öğrencimiz, 10. sınıf öğrencimiz bizim 21 günlük dil bilgisi ve 21 günlük paragraf kampına katıldı. Bakın paragraf bizim için çok önemli arkadaşlar. Hangi sınıf seviyesi olursanız olun zaten sınavlarınızda da çıkıyor ama şimdiden bir başlar mısınız paragrafa? Bu çok önemli. Bu kamp bitti zaten kanalda. Siz de başlarsanız oldukça önemli olacak. Ama günün sorusu da bir gelsin. Şu dil bilgisini bitirenler için bir ne kadar öğrenmişiz bir görmüş olalım. Evet, K artı K tekniğimiz çalışıyor. Lütfen onu bir çalıştırarak gelsin. İşbirliği nasıl yazılır? K artı K tekniğimize göre aşağıda cevapları alalım. İlk doğru cevap da etiketlenmiş olsun. Evet, bugünlük dersimiz bu kadardı. Dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki derste görüşünceye dek unutmayın ki kalbim sizinle, güç daima bizimle.